Merhaba. Bugünkü incelememizde KOBİ'lerin hibe ve teşvik dünyasından nasıl stratejik olarak faydalanabileceğine odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynak KOBİ-Line tarafından hazırlanmış bir rehber ve bu rehber diyor ki bu destekler sadece finansman değil, akılca kullanıldığında müthiş bir büyüme kaldıracı olabilir. Amacımız da buradaki kritik bilgileri senin için damıtmak. Rehberin en başta vurguladığı şey şu sanırım, doğru zamanda doğru programı doğru bir projeyle yakalamak. Bu sadece hani cüzdanı rahatlatmıyor.
Hı hı.
Kapasite artışı, dijitalleşme, ihracat, Ar-Ge buralarda gerçekten seviye atlatabiliyor. Yani olay sadece para bulmak değil, daha çok stratejik bir adım.
Kesinlikle öyle. Yani rehber de bunu söylüyor. Farklı kurumların aslında farklı rolleri var bu ekosistemde. Mesela KOSGEB daha çok böyle genel işletme geliştirme, kuruluş, işte dijitalleşme gibi konularda sanki bir gelişim ortağı gibi.
Anladık.
TÜBİTAK ise daha çok Ar-Ge, inovasyon projeleri için bir teknoloji katalizörü rolünde.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı ihracat için önemli bir destekçi, kalkınma ajansları daha bölgesel projelere odaklanıyor. KGF var bir de, o da finansmana erişimde bir nevi kredi kalkanı. Yani rehberin dediği gibi hangi kuruma gitmeliyim demeden önce benim stratejik hedefim ne diye sormak lazım.
Peki bu kadar seçenek varken, bir KOBİ olarak yani, senin için doğru kapıyı nasıl bulacaksın? Rehber burada uygunluk matrisi diye bir şeyden bahsediyor, değil mi? Nedir bu matrisin temel taşları? Biraz açar mısın?
Aynen öyle. Bu matris aslında pratik bir öz değerlendirme aracı. Yani kendine bir bak diyor. Temelde şunlara bakmanı öneriyor. Faaliyet alanın ne? Yani şu NACE kodun önemli. İşletmenin büyüklüğü, mikro mu, küçük mü, orta mı?
Evet.
Hangi bölgedesin? Projen hangi aşamada? Daha fikir mi, prototip mi var yoksa seri üretime mi geçiyorsun? Yapacağın yatırım ne? Makine mi alacaksın, yazılım mı? Yoksa ekibini mi eğiteceksin? Ve tabii projenin sonunda ne gibi bir etki yaratacak?
Etki kısmı önemli.
Çok önemli. Yeni istihdam, verimlilik artışı, yeşil dönüşüme katkı. Bunlar hep artı puan. Hatta rehberde küçük bir tüyo da var. Eğer bu matriste uygunluğun %60'ın altındaysa projeni biraz revize etmen, programın beklentilerine yaklaştırman iyi olabilir diyorlar.
Anladım, mantıklı. Diyelim uygun programı bulduk. Peki o kazanan başvuru dosyasının sırrı neymiş? Sadece formu doldurmak yetmiyordur herhalde.
Yok canım, hiç yeter mi? Rehber başarılı bir dosyada 6 temel unsurun altını çiziyor. Birincisi, çözdüğün sorun ne ve senin çözümün nasıl ölçülebilir bir etki yaratacak? Rakam lazım.
Ölçülebilir olması kritik yani.
Kesinlikle. İkincisi, pazarını ve müşterini gerçekten doğrulamış mısın? Sahaya inmiş misin? 3.
Teknik olarak neyi nasıl yapacaksın? Net bir yol haritan var mı? 4. Bütçen gerçekçi mi? Her kalemi mantıklı açıklayabiliyor musun?
Hı hı.
5. Risk planın var mı? Yani işler ters giderse B planın ne? Ve 6. En önemlilerinden, başarını nasıl ölçeceksin? Yani MET KPI'ların, anahtar performans göstergelerin neler? Değerlendirici aslında şuna bakıyor. Ben bu kaynağı verirsem bu işletme dediğini yapıp somut ölçülebilir sonuç üretebilir mi? Bu kadar net.
Vay, bayağı detaylıymış. Peki rehberin uyardığı klasik tuzaklar, sık yapılan hatalar var mı? KOBİ'ler nelere dikkat etmeli?
Evet, onlara da değinilmiş. En yaygın hata şu, tek bir iş planı hazırlayıp her programa onunla başvurmak, bu olmaz.
Terzi usulü çalışmak lazım diyorsun.
Aynen, rehber de onu diyor. Her programın önceliği farklı, diğer tuzaklar ne? Ayakları yere basmayan bütçeler, projenin faydasını çok iyi olacak, verim artacak gibi soyut ifadelerle geçiştirmek. Rakam, rakam, rakam.
Netlik şart.
Tabii, ya da sadece makine alımına odaklanıp işin eğitim, pazarlama, organizasyon gibi diğer boyutlarını es geçmek. Bunlar başvuruyu zayıflatıyor.
Anladım. Peki KobiLine uzmanlarının rehberde paylaştığı böyle birkaç altın tavsiye var mıydı? Hani işin püf noktası gibi.
Olmaz mı? Birkaç tane kritik öneri var, evet. Birincisi, büyük düşün ama küçük başla. Pilot uygulamalarla test et. İkincisi, mutlaka potansiyel müşterilerinle konuş. Onların geri bildirimi gerçekten altın değerinde.
Sahadan gelen bilgi yani.
Kesinlikle. Üçüncüsü, karmaşık değil, basit ama vurucu KPI'ler belirle. Mesela %15 enerji tasarrufu sağlayacağım gibi net hedefler. Dördüncüsü, projende yeşil ve dijital dönüşümle ilgili noktalar varsa mutlaka vurgula. Bunlar genelde ekstra puan getiriyor.
Hı hı. Güncel konular.
Aynen. Ve son olarak sadece makineyi değil, o makineyi kullanacak ekibi ve ürünü satacak pazarlama stratejini de göstermen önemli diyor rehber. Bütüncül bakış yani.
Harika. O zaman şöyle bir özetleyebiliriz sanırım. Bu rehberden alınacak ana mesaj şu gibi duruyor. Bu destekler piyango değil, tamamen iyi bir strateji, dikkatli bir hazırlık ve disiplinli bir takip işi. Doğru programı seçmek, ona özel ikna edici bir dosya hazırlamak ve süreci iyi yönetmek şart.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Akıllarda kalan bir diğer konu da genelde şey oluyor, hibe mi, kredi mi?
Evet, o çok sorulur.
Hibe biliyorsun geri ödemesiz, kredi ise uygun koşullu da olsa geri ödemeli. Rehber diyor ki çoğu zaman hibe ile KGF yani Kredi Garanti Fonu kefaletli uygun faizli krediyi birleştiren hibrit modeller en verimli sonucu verebilir.
Tabii şunu unutmamak lazım. Her programa herkes başvuramıyor. Uygunluk kriterleri var.
Tabii, işletme ölçeği, NACE kodu, proje konusu.
Evet, bunlar programdan programa değişiyor. Başvurunun kaderini de projenin kalitesi, bütçenin gerçekçiliği, yaratacağı etki ve tabii kurumun o dönemki önceliklerine ne kadar uyduğu belirliyor.
Çok net. Peki eğer bu konuları kendi işletmen özelinde daha detaylı konuşmak istersen, rehberde KOBİ-Line'ın ücretsiz bir ön değerlendirme sunduğu bilgisi de var. Yanlış anlamadıysam 15 dakikalık bir telefon görüşmesiyle genel uygunluk durumunu kontrol edip olası bir yol haritası ve başvuru takvimi hakkında fikir alabiliyorsun. İletişim bilgileri de şöyleymiş: telefon 0212 912 0262 veya e-mail info@kobiline.com.tr.
Evet, bu bilgiyi de vermiş olalım. Bitirirken sana üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Bu destekleri sadece bugünün hani nakit akışını rahatlatacak bir araç olarak mı görüyorsun? Yoksa iş modelini ve şirketinin geleceğini daha sağlam temellere oturtacak stratejik bir kaldıraç olarak nasıl kullanabilirsin? Yani sadece bir başvuru yapmış olmak yerine doğru bir başvuruyla işletmen için yaratabileceğin o uzun vadeli değer ne olabilir? Bence asıl düşünülmesi gereken bu.